Yavaş ve topun üzerine gel. Kollar bacaklarına paralel kalsın. Ve tekrar
Her birinin geliş amacı farklı olsa da genelde aynı noktada buluşuyorlar. Fiziksel ve psikolojik olarak rahatlamak. Bu nedenle kadın erkek herkesin bu ortamı yaşamasını ve paylaşmasını tavsiye ediyorlar.
al, bükül ver, gel. 12 tane. Haydi bakalım. Ve 1, 2,
Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'ndeki pilates kursuna katılan kadınlar her gün aynı salonda buluşup müzik eşliğinde beden hareketleri yaparken ruhen rahatlamanın da huzurunu yaşıyorlar.
al. Ve esne lateral fleksiyonu gerçekleştir. Ve 4.
Pilates eğitmeni Hatice Kara tarafından gösterilen hareketleri hiç zorlanmadan tekrarlayan kadınlar, müzik eşliğinde tüm stres ve kaygılardan uzak spor yapıp omuzlarındaki her türlü yükü bir tarafa atmış olarak evlerine dönüyorlar.
Al içeriye ve tek tek omurlarını küreklerine kadar gel orta ve tekrar dümdüz.
Trakya Türk TV olarak pilates kursuna devam eden Tekirdağlı kadınların çalışmasını izledik. Pilatesi severek yaptıklarını söyleyen kadınlar, erkeklerin de pilates yapmasının sağlık açısından yararlı olacağını belirtip tavsiyede bulundular. Peki sizin için pilates nedir? Ne ifade ediyor?
Sağlıklı yaşlanmayı ifade ediyor.
Ne amaçla yapıyorsunuz?
Vücudumu sağlıklı tutmaya, zinde kalmaya, kendimi iyi hissetmeye, mutlu hissetmeye ihtiyacım var. Onları sağlıyor.
Pilatese başladıktan sonra hayatınızda ne gibi değişimler oldu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben eskiden spor yapıyordum. Pilates'e aslında biraz ön yargılıydım. Yani bana hafif gibi geliyordu. Oysa başladıktan sonra ne kadar önemli olduğunu beden sağlığım için. Artı benim romatizmal bir rahatsızlığım var, tutulmalarım olmuştu. Pilates'e başladıktan sonra çok daha sağlıklı olduğumu düşünüyorum. Bir de ben emekli öğretmenim, buradaki sınıf ortamı hala çok güzel devam ediyor. Hocamız sağ olsun. Bir de bize bu imkan sağlandığı için herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, pilatese neden ihtiyaç duydunuz?
Pilates'e ihtiyaç duymamın ilk önceki nedeni bedenen ve ruhen. Tekirdağ'a ilk geldiğimde hem çevre hem bedenime hem ruhuma iyi gelsin diye başladım. En güzel sabahlar Hatice Kara ile Pilates'le başlar diyorum. Ve Pilates'e geldiğim zaman bir de şunu gördüm ki en iyi duruşun Pilates'te olduğunu. Vücudumu tanıdım, kendimi tanıdım.
Yaklaşık 4 yıldır pilates yapıyorum. Buraya gelmemin amacı bedenimin sağlığı öncelikle tabii ki.
Bedenimizi tanıyoruz. Sabah güne güzel başlıyoruz. Bence bütün günüm güzel geçiyor. Kaslarımızın kemiklerimizi beslediğini biliyoruz. Ve vücutumuz gelişiyor. Duruşumuz, yürüyüşümüz. Yani bence yüzümüze bile yansıyor. Herkese de tavsiye ederim.
Ama buraya geldikten sonra Hatice hocamla tanıştıktan sonra kolumun şu hareketlerini yaptıktan sonra sinir sıkışmam, buradaki uyuşmam geçti. Ay şimdi o kadar mutluyum ki her gün bir gün gelemesem diyorum ki hocam sabah gelemezsem öğlen <laughs> geleyim. Muhakkak geleyim ama. <laughs> Yani, evet, çok mutluyum yani.
Sağlığınıza kavuştunuz. Pilates öğreticisi Hatice Kara da verilen kursla ilgili açıklamada bulundu.
Pilates bir omurga sağlığıdır. Kas ve iskelet sistemimizi geliştiren, kaslarımızı güçlendiren, kaslarımızı gevşelten, kısacası genel sağlığımızı iyileştirici, daha iyi yöne taşıyıcı bir egzersiz sistemidir. Tek amacım var. Tek amacım var. Herkes pilates yapsın. Tüm Tekirdağ'daki herkes 7'den 70'e, 80'e, 77'ye tüm Tekirdağ halkının pilates yapmasını istiyorum. Genel sağlığımız için şehir olarak, şehrimiz olarak sağlıklı insanlar olalım.